Tamam o zaman ben merdivene bak.
Gördüm bebeği.
Nerede?
Nerede kardeş?
Birisi arkamızdan geliyor. Git git oğlum. İkimiz de aynı yere bakarsak bir anlamı yok ki.
Kanka ben şu an kimseyi görmüyorum. Bana bir yer söyleseniz.
Kanka gelecekler buraya. Sen öyle düşün.
Tamam da nereden gelecekler?
Şu an kayıttayım zaten. Bir şey olursa da çekmiş olacağım.
O zaman güzel manalı bir sözümüz yok mu? Oğlum bu ne rage lan?
Hayır, hayır kızma.
Dur Semih bir sus.
Seni tek sanıyor. Seni tek sanıyor. Batu sen koşma. Gel al de.
Kanka bak arkadaş falan var.
Oğlum gördüler bizi daha.
Evdeki şahıs diyor ama şahıslar demiyor.
Bir cama bakıyor kanka. Böyle bana bakıyor kanka.
Kim hareket ediyor?
Ben değil. Ananın ama tek yedim ya.
Tamam hiç kımıldamayın.
Geldi.
Bu ne oğlum? Biri daha mı var?
Hı hı.
Batu ya onu.
İsmail'e yaz. İsmail diye biri var. Acil yardıma gelsin. Osmanlıcı.
Nasıl yazalım kanka? Bizim şeyimiz yok ki. Öldü ki. Senin yazman lazım.
Orospu çocuğu AWP sıkıyor.
Nereden sıktığını biliyor musun?
Vurabildi mi hiç?
Burada.
Gösterme. Yere Z bas yat. Bek gelsin. Adamsın lan. Çıkma ama yine de.
Kaç kişi oğlum bunlar?
3 kişiler.